Giriş yapıldı. Market alışverişim İtalya. Buradayız.
Avokado almak. Aa, avokado kaç para?
Sert mi?
1,5.
Bu ne? Bebiş muz. Şuna bakar mısın?
Alıyorum bunu.
Al.
Baksana bir.
Yumuşak mı?
Bu da yumuş. Bak.
Alınıyor. Bakın burada kocaman böyle bir unlu mamul reyonu var. Unlu mamul. Şuradaki donatlara, ay elim geldi. Şuradaki donatlara yükseldim. Atıştırmalık reyonundan bildiriyorum. Arabamı da yolun aşkı zaten. Arabamı da yolun ortasında bıraktım. Özür dilerim. Ne o?
Çok güzel bir şeye benziyor. Bilmiyorum.
Asıl ne diyeceğim? Sever misiniz midye çikolata?
Yok, hayır.
Bunu bana hep yapıyorsun. Kızım al istiyorsan.
Okey.
Yani bence sen onu al, ben bunu alayım. Anlaşalım.
Tamam ama ben birazcık daha bakmak
Ben bunu alacağım. Efe seviyor mudur? İnşallah seviyordur. Nerede o?
Kuğularla o et reyonuna
Bence seviyordur. Bunu sevmeyen var mı ya? Bunu herkes bilir. Bu çok elit bir çikolatadır diye düşünüyorum. Burada böyle neler varmış? Çoko karamel. Ay bir gün atıştırmalık videosu mu yapsak? Bence çok eğleniriz. Tabii benim kendi şahsi düşüncem. Bilemiyorum. Böyle bir şey var. Bu ne? Şey gibi. Eti puf. Tadı nasıl bilmiyorum ama. Burada neler var? Burada böyle jelibon ve marshmallow var. Başka ne var?
çikolata var. Ben daha çok gofretimsi bir şey aramıştım.
Ya gofret hiç yok ya. Ben de gofret hep istiyorum.
Evet.
Gofret hiç bulamadım henüz. Bakın böyle çikolata, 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 çikolata. Şöyle bak, nut bars gibi bir şey var. Sen geçen diyordun.
Evet ama çok tatlı görünüyor bunlar da. Benim dediğim gibi yok. Böyle ballı mallı.
Peşi çikolatayı sever misin?
Oha. <laughs>
Severim. 800 gram tavuk aldım.
Anam.
800 gram da kıyma aldım. Köfte yapacağım.
Aa, çok iyi.
Bundan da mercimekli tavuk yapacağım.
Mercimekli tavuk ne?
Bilmem, güzel bir şey herhalde.
Tamam, yine sonuçları bildiririz. <laughs> Bunu seviyor musun dedim.
Evet. Adam.
Burada her şey uygun. Crunchy müsli. Şunlardan bakalım. Aa, bu yoksa Crave muadili mi? Yuh, bir elle bir tart şunu.
Oha. Ama zaten diyor baksana 1 kilo neredeyse.
Çok ağır. Güzel duruyor. Ben oraya çantamı salmam gerizekalı. Peki alıyorum hemen. Ben herhalde sokakta buldum her şeyimi. Başka burada çaylar, çorbalar var. Ya çay çorba denir ya öyle yani. Yoksa çay sadece, çay kahve. Yine ama bak kapsül yine sıkıntılı.
Kapsül yok ama evet.
Yani biz kapsüllerimizi nereden alacağız?
O değil.
Aynen oradan alalım. Oraya da dün yine gittik, yine almadık.
Büyük ver bunu al.
Galiba ama genelde bu boy vardı. Ay üf, çok da ağır biliyor musun? Bak bir sür. Aa, kale chips herkes yapıyor ya. Hiç denemedim ama güzel olabilir. Fırında böyle zeytinyağı, şey,
Peki.
tuz ve çıtır çıtır cips gibi.
<laughs>
Bu kadar.
Hiç duymadım ha. Daha görünüyor. Hiç duymadım değilim. Bizden bir şey alır mıyız?
Egeliler sever gibi. Ne için? Bu kadar çok.
Biber yani. Yenir. Yenmez mi?
Tam yenir al.
Ben yerim.
Domates de alalım ama fiyatına bakarak alalım.
Bence bu kadar biberi her yerde yeriz artık.
Duyuluyor.
Köfteli, tavuklu.
Bakın biber aldık. Eser miktarda. <laughs>
Salata yapalım diyoruz. Malzeme yok. Al işte biber var.
Marul da alalım o zaman.
Alalım. Nerede marul?
Şurada. Bir şey diyeceğim. Bunlara şey de lazım.
Umarım lazım ya.
Kod da lazım.
Evet. Of.
Ne tarafta? Şurada poşetler var. Şu tarafta galiba şeyde.
Aynen. Aynen bir dakika.
Tatlı şeyler. Efe bence ete yakın olan herhangi bir yerde. Bak burada poşet varmış.
Dur, arabayı şuraya park edelim.
Tamam. Et. Ben aslında böyle şeyimizle yemek için almak istediğim meyve istiyorum ama meyve seçeneği yok hiç.
Yulaf için mi?
Hı.
Hı.
Ha, meyve ne var? Üzüm var şurada gördüm. Bakın şimdi. Meyvelere bakın. O ne? O ne?
Temple geçiyorum.
Zoomluyorum.
Geçen diyordum böyle iğrenç.
Pizzalı mı bu?
Evet.
Gerçekten ye ve reflo. <laughs>
Geçen diyordum böyle çirkin bir şey istiyorum, canım çekiyor diye.
Aa, noçele. Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu da
Hayır. <laughs> Bu anı çektik mi? Çektim galiba.
Sen niye keşfe çıktın biz siz?
Özür dilerim, ben alayım bunu. Bu ne kadar kilo olarak?
hiç bilmiyorum. Ama o ucuzdu galiba. <laughs> Ben sadece tiplerine bakıp seçtim.
Ayrıca bunu aşkım biz nasıl açacağız?
Çekiç yok mu evde?
Kıramayız bunu.
Şimdi
Bence bu topa hiç girmeyin. Bak ev en son öyle bir şeyde yıkıldı.
<laughs>
En son Seray böyle yaptı.
tamam. Bu geri gidiyor. Bu da sanırım bu.
Buna okeyim ama bence bunu bırakalım.
Tamam, bunu bırakalım. Bu da sanırım evet, bu iğrenç ağzında tat bırakıyor, aftertaste.
Anladım ben bunu. Pis var yine şey ondan. Ver ver. Ben götürürüm.
Ben burada diyorum ki marul sağlık.
Belli ki ayrı dildeyiz. Şu an garip bir şeyler aldık. Yani garip şeyler aldık. Ama ben size bunların fiyatını da söylemek istiyordum. Ama benim aldıklarımdan bildiklerim. Şimdi bu 1,5 euro. Şu 1,5 olması lazım. Bu yine 1,30 gibi bir şey. Bu yine 1,30 gibi bir şey. Bu 75 cent. Böyle köy ekmeği gibi geldi bize. Ne kadar köy ekmeği olduğunu bilmiyorum tabii. Avokado 1,5 mu? Öyle bir şey olması lazım.
Ben marul çok büyüktü, alamadım.
Nasıl?
Sığmadı. Onun yerine soğan. <laughs> <laughs>
Muadili, marulun muadili soğan mı?
Ya muadil olarak değil, o da eksikti.
Çek beni, ben marulu sığdıracağım şimdi. Tut, gidiyoruz.
Yürü.
Bu nasıl bir araba? Bir de garip bir...
Çok büyük.
Bak şimdi. Böyle yapıyorsun. Bunu da böyle şöyle sıkıştıracaksın. Bak böyle.
Helal. Pazarcı. <laughs>
Pazarcıyım bak. Hatta pazarcı gibi bağlayayım mı?
Çok iyi.
Böyle şey ama nerede bunun kodu neymiş? 79 da kodu nerede?
Bence bunlar direkt şeyi yani hani danesi mi?
Bizi kasada şimdi kadın kızar gibi <laughs> geliyor.
Ama yazmıyor.
Oraya gidip orada şey yapıyoruz galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Şu mu numarası?
Değil bence.
Marketçinin. Böyle bir şeyler buldum.
O ne? Aa, çok iyi.
Çorba. Dümes.
Ben bunları görüyordum ama hiç denemedim.
Meyvane suyu gibi.
Neli ama çorba.
Bu etli.
Bu etli bu. Fatto cosa neymiş?
Karne mista.
Karne mista. Aa, karışık et.
Karne mista ne hatırlamıyorum. Et ha okey. Evet.
İlginç.
Biz şunu anlamadık.
Sen biz siz artık gezmeyi bırakır mısın?
Sence bu marul, bir de fiyat ver izleyicilerime.
Evet.
1.79. 1 euro yani 79 cent.
Bunların şeyini nerede gördün mü tartısını?
Numarasına ve tartısına.
Ben göremedim.
Köşede.
İnşallah kadın biliyordur kasadaki bunu.
Belki kasa var.
Tartı arıyoruz. Tartı yok. A, tartı burada işte.
Aa, çok iyi. Ama işte bak kod.
Kod yok direkt.
Ne şimdi bu? Questo solo una bilancia controllo il prezzo da prodotto. Kasada diyor. Şey kaç olduğunu bir şeyine mi basacağız? Yok, hiçbir şeyine basılmıyor arkadaşlar. <laughs> Olmuyor.
Çağırırız.
Sadece bu yarım kilo. Buna mı kontrol et? Öyle diyor ama sadece kontrol için de kasada olacaktır diyor. Yani İtalyancam doğrudur umarım. Ben öyle anladım. Yarım kilo bu, tamam mı? <laughs> Bak 562.
Tamam.
Öyle yazmıyor mu? Burada sadece kontrol için kasada
Öyle yazıyor.
Questa è solo una bianca.
ürünü.
Evet, bir kontrol prodotto.
İtalyan Derneği Başkanı.
Aynen kasada şey yapıyorlar,
Neyse
Umarım
tartıyorlar bu
aldık bunu da.
böyledir.
kontrol etmen için.
Bir de senden şunların fiyatlarını isteyeceğim.
Direkt oraya gidelim, orada şey yapalım.
Hadi gidiyoruz. Bizimki 3.39 muymuş?
Fileto di pepe di pollo. Bu 650 gram.
400 gram mı bizimki?
Evet.
3.39 almışız dostlar.
Aynen.
Yani kilosu 8 euroymuş. Altta kilogram fiyatı. Anneciğim sen hep sorarsın bak. Tamam. Rende mi? Rende diyorum, rondo. 12.99'muş. Biri açmış merakına yenik düşüp biz de bakalım hemen. Böyle bir şey. Boşun. 400 watt diyor arkadaşlar. Bir şey değil mi? Bununla smoothie falan da yapılır. 12.99 bayağı iyi ya.
Peynir reyonuna gidelim mi?
Gidelim hadi. Ama şurayı geçtik.
O zaman orada salamlar falan var.
Bir de şöyle şeyler var bak. Meze gibi ama. Mesela şöyle cheddar var. Bu bence uygun çünkü içinde bayağı fazla var ve 2 euro. Yine mesela. Aa, çok iyi. Peynir ezmesi gibi bir şey. Biz buradan bir kere bir feta almıştık. Hiç beğenmedik. Ama hiç beğenmedik. Oha, bu ne? Kavun. Çok iyi ya. Bu ne? Şunu ne olur bir deneyelim. Ben bunu denemek istiyorum. Bu ne? Bence bunu da bir deneyelim biz. Çünkü şunları deneyebilir miyiz? Allah aşkına kavayiliğine bak.
Olur. Ben bunu almak istiyorum. De milföy 75 cent.
Evet al. Bence 2 tane al. Sonra üzülüyoruz, ağlıyoruz bitti diye.
Peki onun üzerinde dolce falan yazmıyor. Bence bu direkt aynı milföy yani. Tatlı için falan değil.
Yok ya. Direkt her şey için bence. Bir de ben şuna düştüm. Baksana Seray. Şu ikinci elimdeki ürün 1 euro.
Ne bu? Peynir mi?
Peynir ama içi aromalı.
Tatlı peynir mi? Hayır.
Peynirli falan. Ama ne peyniri ya? Biberli. Şunlara bak, peynirmiş. Taze peynir.
Aa, saçma.
1 euro.
Saçma peynir.
Cidden bu kadar şey eve nasıl
Ya daha bir şey olmadı bence. Sırt çantamız var. Böyle bir şeydeyiz şu an dostlar.
Ben Patreon'un peşinde.
Şey alalım mı?
Alalım.
Yönde.
Fiyat gösterelim. Hemen 1 euro. Çok iyi alıyoruz.
Alalım.
Alıyoruz. Ya şeylerin fiyatını gösterme. Onlar biraz pahalı bir şeyde. Parmesanlar. Şöyle kalıp olarak. Çok da pahalı değil. Bunların herhalde piyasası budur yani. 4.49.
Aa,
Aa bakın, mezenite isterseniz her türlü balık var.
yengeç de var bu arada.
Yengeç evde var. Biz buzluğa attık. Şu ne?
Şurayı çok ben.
Burayı geçebiliriz bence. Nereye gidiyoruz?
Pasta.
Güzel bir yere geldik. Aa baksana.
Bak pesto yok gidiyor.
Çok güzel. Ben en son gnocchi aldığımız gnocchi'yi annemler beğenmemiş, biliyor musun?
Öyle mi?
Sizinkiler beğendi mi?
Bilmem, beğendiler gibi yaptılar ya da.
<laughs> Şu nasıl? Fun gidiyor. Bay bay. <laughs> Ben mantar yemiyorum da dostlar.
Neli?
Latte kon. Tamam.
Vanilya diyor. Yine mi vanilya ya?
Aa bak krep var.
Aa, çok iyi.
Hem de 1.79.
Evde yaparım. <laughs>
Bayağı doğru.
Peki.
Yani.
Unuttum onu.
Ne lan?
Çok güzel paketlemeleri.
Goat cheese. Sevmem goat cheese.
Cidden mi?
Evet.
Şimdi bu arsızlığını gösterdim mi?
Ha?
Bu arsızlığını gösterdim mi?
Aa, göstermedim arkadaşlar. TikTok'ta şöyle bir trik bulduk. Böyle normalde buraya 1 euro ya da 50 cent falan koyuluyor.
<laughs>
Biz böyle şeyle açtık kilidi. Level atlandı. <laughs> Paramız yok.
Paramız yok.
59 cent.
Aa, alalım. Unexpected mozzarella girişi. Al o zaman bakalım.
59 cent iyi.
Bir tane de böyle şey tadında bir peynir alalım. Toddy'den aldığımız gibi.
Kahvaltılık mı?
O ne?
Şimdi sansürlenecek bir şey göstereceğim size.
Ha, gorgonzola mı? Ne o?
Kiev.
<laughs> O ne be?
<laughs>
Zikirmatik gibi. Ay dün biz zikirmatik muhabbeti yaparken Türk birine denk geldik. Bu ne peyniri? Çok pahalı böyle. Almam.
Bir de alalım mı bir tane?
Salam, çikolata salamı ister.
Mozaik pasta mı yani?
Evet. Ama çikolata salamı olarak.
Aa, mazik.
Ama çok az var bunda.
Evet.
Evde yaparım ben size, boş ver.
Biraz. Yani.
Market alışverişimiz <laughs> evde yapalım. File alalım bir tane, aynen.
Fili mi alacağız? Filinin Türkiye'deki fiyatıyla buradaki
Bir tane.
Aynen.
fiyatını bir görelim.
1.90.
Alalım.
Bayağı ağlayalım. Türkiye'de ne kadar? En son 90'ını gördüm ben. İndirime girince 40 falan.
90, bu da kilosu 90 lira bu arada.
<laughs> Aa, profiterol. Aa, rice milk dessert nasıl acaba?
Sütlaç mı? Rice milk dessert.
Bilmem. Sütlaç mı bu sizce? Bilmiyorum. Bilemedim. Aa, panna cotta bile var. Yuh. İyi. 1.49. Bir gün İtalyan atıştırmalıkları videosu yapacağız bu arada. Beklemede kalın. Bu ne? Bu da profiterol. Tiramisular tüketilmiş İtalyanlar tarafından. Gidelim. Aa, yoğurdumuz bitiyor. Bitti ya da bilmiyorum. Bu ne? Hayatımın yoğurdu olabilir.
Yoğurt muydu?
Çilekli yoğurt ve kovayla, kasayla. <laughs> Ve 2 euro. Yani ye ye bitmez bir şey değil mi?
Bu
Girek mi? <laughs>
<laughs> sesler ne kadar ilginç. Burada da var çilekli. Wow.
Bir de şey Greek şeyiyle yazmışlar. Sinir oldum.
<laughs> İmal edecek kadar enayi oldum.
Bu neymiş? Bu da protein şeyleri. Normal yoğurt yok mu peki? <laughs>
<laughs> Bunlar var. Bize.
Bak normal yoğurt herhalde şunlar bir tek. Yoğurt Greco diyor. Deneyelim mi? 2 tane falan.
Şu var.
Aa iyiymiş o boyu.
Patrick.
Tamam. Güzel. Bir şey diyeceğim bu ama bunu düşün derim teklifimi.
Ne? Onu da alabiliriz bence ya.
Taşıyabilir miyiz ama?
Düşürüz yani onu da.
Çilek mi şu mu? Bir de şu boy var, daha insani bir boy.
Ha?
Bilmiyorum. İkisinden de iki çeşitten de var.
Bence iki çeşitten de alınsın bundan.
O zaman şunu da ben aldım. Hehe.
Sen aldın mı?
Aldım.
Evet.
Daha düzgün bir boy aldık. Abartmaya gerek yok. Zaten abarttık yeterince de neyse. Şu an böyle gözüküyor. Dostlar meclisi. Hadi gidelim.
<laughs> Yaptı.
Gafur. Donmuş reyon. Donmuş reyon. <laughs> Donmuş ürünler reyonundayız.
Donmuş ya.
Balık cenabındayız.
Of balığa bak. Böyle şey löp löp balık.
Somon değil mi? Somon çok pahalı oluyor ama.
Bir şey değil mi? Şöyle aldığımız çok iyiydi bence. Yine alıp makarnaya karıştırabiliriz.
Bu mu peki?
Frutti di mare yazıyor mesela.
Hangisi?
Seç birini al ya. Bence bu cenap aynı fiyattır. Makarna da alalım ama.
Bu çok yeşillikli gibi bu.
O zaman başka al. Şunu al bak şunu. Kırmızılı gibi.
Bu mu?
Evet sanki.
Güzel.
Nasıl? Bu iyi.
Güzel duruyor. Ay o kadar donmuş ki sanki üzerinde şey yokmuş gibi. Baksana.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Makarna alalım.
Şunu alalım. Reyonunu bitirelim.
Aa yine Paskalya şeyleri gelmiş. Aa, çok tatlı.
Aa bak üçlü pizza var. Donmuş.
Bakayım üçlü pizza fiyatı kesin çok uygundur.
5 euro.
Evet çok iyi. Ve abi baksana çeşitlerine. Fungili olanı yemem, diğerlerini yerim ama. Rokalı falan var. O da güzel duruyor. Brokoli. Fark etmez bana. Bu videoda yeterince mantar sevmediğimi belirttim galiba. Burada ne varmış? Oha bayağı güzel gözüküyor. Ispanaklı börek tadında. Ay ıspanaklı börek bunu dediğim için üzgün. Ya da böyle tekli tekli de var mesela. Bir tane alıyorum.
Fiyatı 2 euro. Kocaman pizza. Mekanda yiyeceğimi evimde yerim.
Şey var mı?
Ne?
Kurumaya.
Kuru maya yok galiba.
Maya da
Tamam.
bir şey yapmak isteği geldi bana.
Pişi mi?
Evet, limonlu bir şey.
Roma'da pişi yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Efe'nin teklifini duydun mu? Pişi yapacakmış.
Şu taraftan gidelim mi? Burada sular falan var.
Kurumaya
Tamam. Of, size biraz dondurmaları göstereyim. Durun. Şuna bakar mısınız?
Ben de geldim dondurmaları da.
Şey, boş profiterol ve içi konuşamadım heyecandan çünkü bu benim hayalimdi. O boş profiterolü tadı çok güzel oluyor çikolatasız. İçini böyle doldurmak kim yaptıysa İtalyanlar belli ki. Aa bak bizim o şeyden.
Elmalı.
Evet, elmalıdan.
Ha. Güzel.
Bu da güzel. Ben yine heyecandan dilim damağım şey oldu. Bu ne? 1 kilo rotanın dondurmalarını. <laughs> Aa bu da iyi bayağı. Şey gibi, nagır gibi.
Ha, güzel.
Ve fiyatları çok uygun.
Şu magnumlar fena durmuyor. Şoklu magnumlar. Bu ne ya?
Of şu ne ya?
Tartufo Bianco.
Ferrero Rocher şeyi gibi. Aa, krem brûlée'nin bile şeyi var. Yok artık ya. Çok güzel dondurmalar.
Gerçi yani Roma'dan zaten 18 tane falan dondurmacı olduğu için mahallede.
O da doğru. Seray nerede? Burası böyle ay, burada bence bak mayalar bu arada.
Ha.
Yani olabilir, bilmiyorum. Olmaya da bilir. Şu an anlamadım. Burada neler var? Ay, soslara bak. Çok güzel. Bu ne ya? Benim yine gözüm döndü saçma sapan. Liste yapmayınca böyle oluyor. Neredesin?
Makarna alıyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Bak gofret diyordun. Hani çikolatalı gofret değil ama sadece gofret.
Bunları beğenmedim.
Bir kere bize Tuğçe şundan almıştı. Güzeldi bayağı.
1 kilo spagetti. Ve gerçekten 1 kilo.
Alalım gibi onu.
65 cent.
Çok iyi. Aa şuna bak. Bizim şey elmalının çileklisi.
Suyu.
Bir gün bence şeyi de deneyelim mi? Hazır şimdi gördüm. Böyle şey. Waffle. Biz bunu kahvaltıda böyle yiyebiliriz.
Yiyelim. Evet.
Çikolatasızından, dümdüzünden ama.
Olur.
Güzel midir sizce? Ne kadar kötü olabilir ki? Diye düşünüyorum. Böyle düşünmek istiyorum.
Ne diyorsunuz? Şöyle bir şey.
Yok ya.
Waffle.
Daha güzel.
Kahvaltıda ya da tatlı çeker canımız.
Olur.
Sadece peanuts görmedim hiç.
Ama o taraflara gitmedik çünkü.
Şurada mı? İleride mi? Bakın asıl kafayı yediğim şeyi gösteriyorum. Kedi kumu ve yani 5 kilogramlık. Fiyatına bakın ama arabam yok maalesef, bunu taşıyamam. Kaju. Dostlarım son hali böyle. Bu tabii ki her zaman yaptığımız bir alışveriş değil yani. Bu böyle yani biraz size göstermek biraz ekstra. Normalde Lidl'a da çok gelmiyoruz. Böyle büyük market görülsün, gezilsin, bakılsın. Gidelim hadi. Bu nasıl bir fiyat, hemen alıyoruz. Dostlar 1.45. Bir de biraz paketlemeye düştüm. Ama arkasına bakmadım.
Gigante değil değil mi?
Yok yok değil, normal. Şey, balık ve etle güzel oluyormuş diyor.
Bence şunu kesin çekmelisin.
Evet. İtalya'da olduğunuzu nasıl anlarsınız? Zeytinyağı boyutunda <laughs> beyaz şarap. İlginç yani, damacana tarzında. Bu arada şunlar var, karton şaraplar. Bunlar normalde yemeklik, hani yemeğin içine kattıkları ama ben denemiştim, gayet güzeldi tadı bu arada. Ay inanamazsınız ama kırmızı şarap 1 euro. Ben şu an inanamadım. Az önce aldığımızın kırmızı şarap versiyonu da burada. Çok iyi. Çok ucuz ya. Şu Patronus büyü gibi. Fiyatı da niye bu kadar uygun?
Arkana. Diğerinde de arkana yazıyor.
Aa. Şurada da arkana çeşitleri.
Ay. Şu arkananın şişesi çok güzelmiş.
Çok tatlı. Bayağı iyi. Heineken'in fiyatı 89 şöyle. Bir şey söyleyeyim ama bu Heineken'in ebatına göre fiyatı Toddy'den falan bayağı uygun. 89.
O küçük mü?
Hayır.
40 diyor. Garip bir boy.
Orta boy aynen. Ben bir tane Heineken alacağım galiba ya.
Buyurunuz.
Sen istemiyor musun?
Yani daha çok şarap şeyindeyim. Bu şu anda. Biraz da şeyleri göstereyim size. Bu cenap. Bunlar. Böyle. Cinler. Yine cin. Bunların çoğu İtalyanların kendi şeyleri. Benim burada denediğim limoncello kolonyadan beter. Ben hiç sevmiyorum. Yani seven seviyor da. Ya da likörler var burada.
Ya da burada vodkalar var böyle. Şimdi diyoruz ki ne kadar tutar acaba?
70 küsür.
Seray kaç dedin?
Ben 75-80 küsür diyorum.
Geçtim mi ne şimdi? Ben 70 dedim. Sen 80 küsür dedin.
Tamam işte 80, ay, 75 dedim işte. Allah Allah. 75.
Tam 75.
70. Tam 70 benim de.
Tamam.
Benim içimden 80 geçti. Ve kasaya gidiyoruz artık.
Hadi bakalım.
Market alışverişimizin sonuna geldik. Net. Şu köşe detay mimari gözüküyor mu? Çok iyi.
Gözüküyor.
Lilo sen mi küçüksün ben mi?
63 euro <laughs> tuttu. Tekrar geleceğim.
Hoşça kal.
Görüşürüz.